Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılız, iyi miyiz? Evet, şimdi ne yapacağız biz bugün? Kolektif enerjisiyle güzel bir analiz yapmaya çalışacağız. Yani şimdi böyle bakalım fincanımız da bizim için neler söyleyecek. Hemen şöyle bir eğelim. 20 Ocak günündeyiz. Kolektifin geneline ama şöyle yapacağım, zamansız zamanı olsun. Şöyle bir bak bakalım, değil mi? Kafasını sanki böyle şu devenin ağzı olsa, şu boynu bak şöyle hörgücü olsa, devenin arkasında da böyle yukarı doğru dimdik giden bir yol var gibi görünüyor. Yani diyor ki deve yüküyle bir kısmetin var. Bu kısmet sana sanki bir yoldan gelecek gibi görünüyor. Ve yol da gayet de açık bir yol. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Şimdi fincanımızın dibindeki o yoğun telve birikintisini gördün değil mi? Şimdi bu hani bir bekleyişin, içsel bir sıkışmıştı. Şimdi kolektif düzeyde baktığımıza göre yani böyle bir bekleyişin, bir içsel bir sıkışmışlık hissini temsil ediyor gibi. Şimdi diyor ki kalbinin orta yerinde bekleyen bir düğüm var. Ama hani bu yoğunluğun kenarlara doğru da açılmaya başlamış olması, dikkat edersen bir de ay gibi hani böyle tam böyle kenardan da ay doğmaya başlıyor gibi görünüyor. Şimdi kenarlara doğru açılmaya başlaması kısa süre içinde bu içsel yüklerin hafifleyeceğini bize gösteriyor. Fincanımızın dibindeki kabarıklık işte birikmiş bir gözyaşının dökülmesiyle gelecek olan ferahlığı bize anlatıyor gibi görünüyor. Evet. <clears throat> Şimdi hemen şöyle bakalım. Önümüzde arkamızda aydınlık kapılar var. Önümüzde arkamızda diyorum ya. Şimdi fincanımızın şimdiki zaman hemen böyle burada bir kapı, dikkat edersen bak kapının üstünde bir balık var. Buradaki kapı deliğini görüyor musun? Yani o anahtar sende. O kapının hemen böyle her tarafını kapsayan beyaz bir aydınlık var. Şurada da bir arı var, görüyor musun? Yani arı şöyle demek oluyor. Yani çalışkan biri olduğunu burada bize gösteriyor. Yani işten güçten gocunmayan çalışkan bir insan olduğunu gösteriyor. Şimdi burada dikkat edersen hani böyle iki tane yol çıkmış gibi görünüyor. Birisi sanki böyle biraz dolambaçlı ya da şöyle yana doğru yatmış bir yol gibi ama birisi dimdik güzel bir yol. Şimdi burada diyor ki <clears throat> tercih yapmak zorunda kalabilirsin. Yani hani birinci yol senin için böyle bak dikkat edersen birinci yolda kalabalıklar var. Demek bu birinci yol tanıdık bir yol. Yani tanıdık insanlarla alacak olduğun bir yol. İkinci bir yol daha kısa ama o yolun ya orada tanıdık bir enerji yok gibi görünüyor. Yani ikinci yol biraz riskli. Ama bir değişimi de beraberinde getirecek gibi görünüyor. Yani fincanımızdaki Dikkat edersen fincanımızdaki hani o gölgeler, o aralardan görünen gölgeler görüyorsun değil mi? Bak yüzler falan var. Sanki böyle burada bize diyor ki cesur olan tarafı seçmenin seni uzun vadede daha aydınlık sonuçlara götüreceğini gösteriyor. Şimdi fincanımızın, bu arada bir üstüme bir şey giyeyim, üşüdüm. Şimdi fincanımızın üst kısmında sanki böyle ağız kenarına yakın yerde, yani sanki bir tepenin üzerine tırmanmış bir insan silüeti var gibi görünüyor. Bak şurası. Bak. Dur. Kız neredeydi bu? Bu zaten senin yolundu. Şuradaki de yolun. Heh, şöyle bak. Şöyle bir tepe gibi düşün şurayı. Ben biraz daha eğeceğim. Bak. Şöyle bir tepeye doğru tırmanan birisi var gibi. Ama bak onun da aslında güzel bir yolu da var önünde. Ama bak elinde de bir şey var. Böyle bir üç vakit içerisinde elinde böyle bir şey tutmuş. Sanki bir kuş gibi. Belki de o kuşu, yani o kuşu bir haber, birilerine bir haber gönderecek gibi görünüyor. Şimdi ne olabilir biliyor musun? Eğer bu sensen bir üç vakit içerisinde, yani bir tırmanıştasın ya, terfi almak, akademik başarı elde etmek, yani bir topluluk önünde takdir görme anlamını taşıyor. Yani burada diyor ki emek verdiğin bir konuda artık tepeye doğru tırmanıyorsun ve sen bu tepeyi tırmanacaksın. Bak o tepeye tırmandın ya, önünde güzel aydınlık beyaz bir yolun var. Elinde bir kuş var. Ve burada diyor ki bu sevincini sevdiklerinde de paylaşacaksın diyor. Şuradaki bir tarafı dağılmış gibi görünüyor. Yani bir tarafı daha henüz oluşmamış olsa da bir tarafı oldukça oluşmuş olan gözlükleri görüyor musun? Yani bir gözünü kapatıyorsun olaylara, durumlara. Yani bir tarafı çok net görüyor. Yani bir taraftan bir gözünle görüyorsun ama öbür gözünü kapatıyorsun. Yani diyor ki sen diyor sana yapılan yanlışların, sana yapılan hataların hepsinin farkındasın diyor. Ama onlar benim sevdiklerim, onlar benim işte ailem falan diye diyor. Hep bir gözünü kapatıyorsun diyor. Ama burada yanlış olan bir şey var. Sen haksızlıklara uğruyorsun. O tek gözünü hep kapattığın için. Şimdi bir sürü kuş figürleri var. Dikkat edersen bir sürü haberlerimiz geliyor. Bak mesela bir tanesi burada, bir tanesi burada senin elinde. <clears throat> Bir tanesi şurada ama çok güzel bir güvercin şeklinde. Bir de burada bak gördün mü, güzel bir deniz kızı var. Şimdi kuş figürleri her zaman haberdir yani. Uzaklardan gelecek olan beklediğin bir resmi bir evrak, resmi bir belge bekliyorsan ya da müjdeli bir haber bekliyorsan bu yola çıkmış geliyor gibi görünüyor. Şimdi bu haberin hani böyle yani çok kısa bir sürede belki 3 vakit içerisinde eline ulaşacağını söylüyor gibi görünüyor. Hani fincanımızın Şöyle dikkat edersen birbirine çok yakın duran bak bir burada bir de şurada. Görüyor musun bak? Sanki şuradaki ikisi böyle bir bayan bir erkek gibi. Bayan böyle el kol hareketleri yaparak bir şey anlatıyor gibi. Burada da sanki iki figür var. Şimdi diyor ki hani bu yakın zamanda bir dostunla yapacağın derin bir dertleşmeyi bize gösteriyor. Belki de burada da dertleşiyorsun. Sanki burada da dertleşiyorsun gibi görünüyor. Yani aranızda bir yanlış anlaşılma varsa eğer hani burada bu konuşma sayesinde tamamen ortadan kalkacak gibi görünüyor. Fincanın diğer tarafında şimdi fincanımızın diğer tarafında karmaşık çizgiler, kalabalıklar var. Evet, kalabalıklar var. Şimdi burada diyor ki yani bu dönem aslında sosyal bir temizlik yapmak zamanında olabilirsin. Bak şurada bayağı yoğunluklar var. Şimdi hani burada bir kadın anlatıyor el kol hareketiyle, bir adam dinliyor dedik ya. Burada dikkat edersen sanki birbirlerine bunlar tersini sırtını dönmüş gibi. Hani burada eğer bir problem varsa burada barışma olmuş ama bir müddet sonra da sanki böyle bak burada bir soru işareti var. Bir müddet sonra aynı bir hata yapıldıysa sana bir müddet sonra o hatanın tekrarlanması gibi bir durum olabilir. İşte burada bazı insanları göndereceksin ya sen hayatına. Yani sosyal bir temizlik yapmak zamanı ve bu da sana iyi gelecek. Şimdi <clears throat> tabağım ama fincanımızdaki hani fincanın tabağıyla bir tabakla birleştiği yerler yani şu alanlar. Burada bize diyor ki hemen burada temiz bir bu işte senin yapacağın temizlik aslında. Şimdi burada diyor ki yani haneye girecek olan küçük ama bereketli paralar var diyor. Mesela şunlar ufak ufak paralar gelecek haneye. Birisiyle işte karşılıklı konuşma, havada asılı kalan soru işaretleri ama bu soru işaretlerini toparlayacak, temizleyecek konuşmalar yapılacak. Şimdi bu belki bir sevgiliyle belki de bir dostla yapılacak bir konuşma olarak ben bunu algılıyorum. Şimdi birazcık zihinsel yorgunluğu var sağlık olarak. Fiziksel enerjini etkilemesine izin verme. Dinlenmek için de kendine biraz alan açmayı da unutma. Bunlar hep senin kafa karışıklıkların. Bu kafa karışıklıkların sonunda zaten önünde açılacak bir kapı var. Şimdi bizim fincanımızın genel hatları aydınlık, yani aydınlık bir sona doğru giden zorlu bir yolu bize gösteriyor. Şimdi içini karartma. O yoğun tel ve dağıldığında geriye böyle çok güzel büyük bir hafiflik kalacak diyor fincanımız. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim.
Sanki bakar mısın değil mi? Koca koca kanatlar değil mi? Bak kocaman kanatlar şurada onun vücudu. Yani bir değişim dönüşüm sürecine giriyorsun gibi görünüyor. Şimdi hanemizin içi ferah, temiz, apaydınlık gördün değil mi? O kadar beyaz temiz kalmış ki hani hanene çöken o kasvetli bulutların hepsinin dağılmaya başladığını, yakında çok ferahlayacağını, çok rahat edeceğini gösteriyor. Fincanımızın tam orta bölümüne bak. <clears throat> Yani iç sıkıntıları falan geçecek. <clears throat> Şimdi tabağımızın alt kısmında aşağı doğru süzülen telve akıntıları. Yani hanedeki birikmiş olan dertler, sıkıntılar, nazar enerjisi. Zaten buradaki bence sensin. Bak bir kelebek koca koca kanatlarını açmışsın. Bu sıkıntının, bu derdin en sonunda sen böyle büyük bir kelebeğe dönüşeceksin gibi görünüyor. Burada zaten ne dedik? Burada bir deve yatıyor dedik. Devenin o geldiği yoldan bak görüyor musun? Balıklar, ne yapıyorum parmağımla? Bak balıklar atlıyor ve burada aydınlık aydınlık, böyle şurada da bir kalp var görüyor musun? Kalbin ferahlayacak. Ve aydınlık aydınlık kapılar, güzel yollar açılacak önünde. Şimdi ne dedik? Tabağın alt kısmına doğru hani nazar enerjisi falan akıp gidecek. <clears throat> Yani bu akış ne olacak? Tam bir boşalma evresi olacak. Yani hane içinde uzun süredir konuşulmayan konular konuşulacak. Bunlar çözüme kavuşacak. Bunlarla ilgili müjdeler var. Şimdi tabağımızın sağ tarafındaki şu dur. Şura var ya, şu kavisli koyu hat var ya. Bu hani hanene yönelmiş olan sanki birini gösteriyor gibi değil mi? Hem de ne zaman bak şuradaki 3 rakamını gördün mü? Bir 3 vakit içerisinde. Elinde bir telefon var. Ağzında bir S harfi var. Elinde telefon, bir de çubuk var böyle. O üçü asmış o çubuğa. Şimdi bu kişi uzak bir yerden ya da bir haberle ya da doğrudan ziyarete gelecek olan biri. Eğer hayatından çıkmış gitmiş birisinin pişmanlığını ya da geri dönüşünü bekliyorsan bu kişi o kişi kapına kadar gelecek. Ama bir çekincesi de var gibi görünüyor. Şimdi tabağın kenarında ince sızıntılar var. Bak dikkat edersen ince ince çizgiler, işaretler. Şimdi bu küçük ama sürekli gelecek olan maddi girişleri simgeliyor. Yani büyük bir servet değil ama elini rahatlatacak, yani sana nefes aldıracak bir para girişi var diyor. Ya da bir borcun kapanması da söz konusu olabilir. Şimdi telve akarken arkasında bıraktığı ince beyaz yollar kapalı görünen bazı iş kapılarının aralandığını da bize gösteriyor. Şimdi tabağın bir noktasında toplanmış olan çok koyu kütle. Hani ben onu kelebek kanatları diye yordum. Ama şimdi hani bu sıkıntıdan kurtulmak olarak da sen yorabilirsin. Hani dikkat edersen orada şuradaki meraklı gözleri gördün mü? Bak hemen şurada parmağımın üstünde.
<clears throat> Şimdi burada sen bir değişim dönüşüm sürecine giriyorsun ya. Mutluluk senin kapında, planlarınız henüz gerçekleşmeden herkesle paylaşman senin için, yani paylaşmaman senin için hayırlı. Enerjini biraz daha koruma altına al. Yani fincanın senin iç dünyandaki karmaşayı, tabansa karmaşanın dış dünyaya, yani hanene ve işine yansıyıp çözüldüğünü bize söylüyor. Yani akış başlamış aslında, yolunda aydınlanıyor. Yukarı doğru uzanan yollar. Evet. İnşallah güzellikler gelsin hayatımıza, değil mi? Gerçekten ya, hainler, kötüler, böyle ikiyüzlüce davrananlar. Sen hep verirken iyi olduğun ama sen zora düştüğünde hiç yanında olmayanlar. Hayatta böyle değil mi yani? Hep verirsen, sürekli hep verirsen birileri hep almaya alışırlar ve o senin görevin gibi olur. Ben bunu hep söylerim. Hatta benim kardeşim de der böyle. Sen hep böyle dersin der ama öyledir yani. Hayat böyle. Verdikçe isterler, verdikçe isterler. Ha sen istiyorsan ki birisinden ben nankörlük göreyim, bana nankörlük yapsın. O zaman sürekli ver, tamam mı? Almadan ver. Sürekli ver, sürekli talep edilmeden yardım et, sürekli onların yanında olmaya çalış. İşte o zaman nankörlüğü dibine kadar görürsün. Hı. Hadi bakalım. Şimdi hadi bakalım seçtiğimiz, şöyle çekelim biraz. Kartlar bize neler söyleyecek. Şimdi bak. İlk kartımız duygusal gelgit. Yani bu hani fincan tabağımızdaki telvenin hani bir halka oluşturup orta kısmının da beyaz kalması vardı ya. Yani bu iç dünyada bir merkez bulmaya çalıştığını, ancak duygularının da bu merkezin etrafında sürekli döndüğünü simgeliyor. Şimdi kartınla eşleşen bu durum bir an çok umutluyken bir an böyle bir an birdenbire bir karamsarlığa düşebildiğini bize gösteriyor. Yani bu gelgitler aslında haneden dışarı akmaya başlayan o telve sızıntıları gibi içindeki fırtınayı dışarı boşaltma ihtiyacındasın diyor. Aşırı duygusallık, hani o tabağın alt kısmındaki yoğun koyu birikinti, yani duygularının şu an mantığının önüne geçtiğini bize gösteriyor. Şimdi her şeyi sen çok derinden hissediyorsun. Yani en ufacık bir söze ya da böyle olaya normalden çok daha fazla anlam yüklüyor olabilirsin. Şimdi kartın da belirttiği gibi bu hassasiyet seni çevrendeki enerjilere karşı daha da savunmasız yapıyor. Şimdi fincanın kenarında biriken kalabalık küçük lekeler sosyal çevrendeki insanların enerjilerinin senin üzerine çöktüğünü doğrular nitelikte. Diyor ki kendi kararlarını alırken Evet, kendi kararlarını alırken başkalarının ne diyeceğini, başkalarının yaşadığı dertlere çok fazla odaklanmışsın. Tabağındaki o meraklı gözü temsil eden hani koyu kütle vardı ya, çevrendeki bazı kişilerin senin özel hayatını fazla incelediğini ve bu durumun <coughs> sende baskı yarattığını gösteriyor. Tabağından süzülen kısımlardan oluşan ince beyaz yollar vardı ya, bu bir haberleşme trafiğine işaret eder. İletişim kartınla birleştiğinde, yani bu dönem özellikle yarım kalmış konuşmaların tamamlanacağını, beklediğin bir haber ya da böyle yapman gereken <clears throat> zor bir konuşma varsa tabağındaki bu akış yolunun açılmasıyla birlikte sözcükler artık daha rahat dökülecek. Yani kendini daha doğru ifade edeceksin. Son kartımız hakkaniyet ve eşitlik bize ne diyor? Bu da diyor ki tabağın genel durumu. Yani akıntıların yönüne doğru yoğunlaştığımızda hayatında bir dengesizlik olduğunu hissettiğini gösteriyor. Yani böyle hakkaniyet kartı bu dengesizliğin son bulacağına dair bir vaat niteliğinde. Şimdi diyor ki burada emek verdiğim bir konuda hakkının teslim edilmesi ya da böyle ikili ilişkilerde hep ben veriyorum dediğin noktanın dengelenmesi söz konusu diyor. Yani tabağın dibindeki o temizlik adaletin yerini bulmasıyla gelecek olan aslında iç huzuru temsil ediyor. <clears throat> Şimdi özetlemem gerekirse, duygusal bir fırtınadan geçiyorsun ancak bu süreç çevrenle olan iletişimini düzelterek kendi dengeni bularak sona erecek gibi görünüyor. Özellikle de hakkaniyet diyor ki hakkaniyet beklediğin o kapılar senin için aranıyor. Ay kız konuşamadım. Aralanıyor. Yani ne diyor? Hak yerini bulacak diyor. Canlarım, canlarım, ciğerlerim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bir de başlıklarımı beğeniyor musunuz? Bana bir fikir verin. Bir de şu konuyla ilgili fal bak diyorsanız bir de onu yazın bana. Değil mi? Yenilikler yapalım ya. Hep aynı düzen gitmeyelim. Biraz da böyle yenilikler yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.